Merhaba değerli arkadaşlar, ben Oktay Özdemir. Bir yayınımıza daha hoş geldiniz. Dublin'e üye olmayan ülkeler hangileridir? Bu konu hakkında bilgilendirme yapacağım. Özellikle Dublin'e üye olmayan Balkan ülkeleri hangileridir? Evet değerli arkadaşlar, her ne kadar bu Balkan ülkelerinin çoğunda serbest dolaşım hakları bulunsa da Dublin Sözleşmesi'ne üye olmadıklarından dolayı Dublin prosedürü işletilmemektedir. Ancak güvenli ülke maddesi işletilebilmektedir. Bu tarz sorular çok geldiği için bu konu hakkında bilgilendirme yapmak istiyorum. Fakat burada önemli olan şu, ne yapmak gerekiyor? Burada püf noktaları nelerdir? Birazdan ondan bahsedeceğim. Videoma geçmeden önce sizden kanalıma abone olmanızı, beğenmenizi, paylaşım yapmanızı rica ediyorum ki daha geniş mağdur kitleler bundan istifade edebilsin. Eğer çalışmalarımızı beğeniyorsanız abone olmanız bizleri motive edecektir. Ben hukukçu değilim. Dolayısıyla bu noktada danışmanlık yapıyorum. Sıkıntılarınız olduğu takdirde mutlaka konunun uzmanı bir danışmana, hukukçuya, avukata ya da ilgili dairelere danışmanızı da parantez arasında tavsiye ediyorum. Değerli arkadaşlar, şimdi Arnavutluk Dublin'e üye değil. Makedonya Dublin'e üye değil. Sırbistan Dublin'e üye değil. Bosna Hersek Dublin'e üye değil. Karadağ Dublin'e üye değil. Kosova Dublin'e üye değil. Moldova Dublin'e üye değil. Bakın bu ülkelerin serbest dolaşım hakkı var. Avrupa Birliği'nde, Schengen'e üye ülkelerde rahatlıkla vize almadan dolaşabilip kalabiliyorlar. Ayrıca Ukrayna Dublin'e üye değil. Beyaz Rusya Dublin'e üye değil. Gürcistan da Dublin'e üye değil. Yani Balkan ülkesi değil ama hani bu ülkede Dublin'e değil. Ayrıca Amerika ve Kanada'da Dublin'e üye değil. Çok soruluyor üye mi diye. Değil arkadaşlar. Bu ülkelere Dublin prosedürü işletilmemek. Ancak güvenli ülke maddesi var. Ne demek bu? Hem Dublin Sözleşmesi 29. maddede yer almakta değerli arkadaşlar. Hem de 28 Temmuz 1951 tarihli Birleşmiş Milletler Mülteci Hakları Sözleşmesi var. Bunun 31'e 1 maddesi var. Bir kişi geri gönderildiğinde hayatı ve özgürlüğü tehlikede değilse geri gönderilebilir diyor. Yani bu maddeye göre. O zaman siz Türkiye'de can güveniniz, hayatınız ve özgürlüğünüz tehdit, tehlike, risk altında olduğu için zulme uğramaktan korktuğunuzdan dolayı ülkenizi terk ediyorsunuz. Güvenli ülkelere gidiyorsunuz. Daha güvenli olan Avrupa Birliği'ne üye ülkelere gitmek istiyorsunuz ama işte Balkan ülkelerindeki bu güvenli ülkelerde 3 ay ve üzeri oturum vizeniz varsa, 3 ay ve üzeri kaldıysanız bu ülke sizin için güvenli anlamına gelmekte. Dolayısıyla bu ülkelere güvenli ülke maddesinden dolayı gönderilebilirsiniz. Bundan dolayı bu ülkelerin sizin için neden güvenli olmadığını ispat etmeniz gerekebilir. Yani Bosna, Kosova, Makedonya, Arnavutluk, Sırbistan, Moldova, Karadağ, Kosova, işte bu ülkelere geri gönderildiğinizde hayatınız ve özgürlüğünüz tehlikede değilse, Gürcistan vesaire de dahil, o zaman sizi bu ülkelere geri gönderebilirler. Transit geçiş için kullandıysanız, yani birkaç gün kaldık geçtiyseniz o sorun olmuyor. Ama sınır geçişlerinde yakalanmışsanız bu sefer sizi bu madde gereği geri gönderebilirler. En doğal hakları, insanların sınırlarından kaçak geçiş yapanları geri göndermeleri en doğal hakları. Ancak bir kişi bu 28 Temmuz 1951 Sözleşmesi'nin 31'e 1 maddesine gereği zulümden kaçıyorsa, hayatı ve özgürlüğü geri gönderildiğinde tehlikedeyse kural dışı geçişten dolayı cezai işlem uygulamıyorlar. Sadece kural dışı evrak kullanırsanız cezai işlem uygulayabiliyorlar. Bundan dolayı Dublin'e üye olmamakla birlikte güvenli ülke maddesinden dolayı sizi bu ülkelere geri gönderebilirler. Şayet sınır geçişlerinde yakalandıysanız ya da 3 ay ve üzeri oturma izniniz, çalışma müsaadeniz ya da vizeniz varsa. Gerçi bu ülkeler Türk pasaportlarına vize uygulamıyorlar. Dolayısıyla bu ülkede 3 ay ve üzeri kaldığınıza dair delil varsa size güvenli ülke maddesini uygulayabilirler. Buna dikkat etmenizi tavsiye ediyorum. Çalışmalarımızı beğendiyseniz paylaşmayı, beğenmeyi, abone olmayı ihmal etmeyiniz. Bir sonraki çalışmamızda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. İyi günler.